Merhaba değerli takipçilerim, Nefis ve Pratik Yemekler Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere tam zamanı gelmişken şöyle patlıcanlar da bitmeden en lezzetlisinden yöresel bir lezzet olan Gaziantep mutfağına ait olan balcan kebabı, bal patlıcan kebabı, diğer adıyla da baldırcan kebabının tarifini vereceğim. Umarım beğenirsiniz. Ben bu tarifte iki kilo patlıcan kullandım. Patlıcanlarımızı alırken çekirdeksiz ve düzgün olmasına dikkat edelim. Patlıcanımızın o sap kısmını ve arka kısmındaki o yuvarlaklığı da kestikten sonra derin bir kabın içerisine alıyorum. Sonra üzerine yeteri kadar suyunu koyduktan sonra bir yemek kaşığından biraz fazla tuz atıyorum. Üzerine bir tabak yerleştiriyorum ki ağırlık yapsın, aşağı doğru çöksün ve acı suyunu tamamen bıraksın. Bu şekilde yarım saat tuzlu suda bekletiyorum. Bu tarifte bir kilogram kıyma kullandım. İçine girecek baharatlarımız karabiber, kimyon, pul biber ve kırmızı toz biber. Yarım çay bardağı sıvı yağ ve tuzumuz var. Açıklamalar kısmında da malzeme listemiz yer almaktadır. Oradan da bakarak kontrol edebilirsiniz. Köftemizi çok güzel yoğurup bütün malzemeler birbirine karıştıktan sonra üzerini bir streçle kaplıyorum ve buzdolabına gönderiyorum. Bir on beş yirmi dakikada buzdolabımızda dinlendirdikten sonra işlemimizi yapmaya başlayacağım. Gördüğünüz gibi patlıcanlarımızın da tekrar bol suyla yıkadık. Fazla suyunu bir bezden aldıktan sonra şöyle elimizle sofra şey doğrama tahtasının üzerinde hafif hafif bastırarak çukurlar açmamızı çukurlar açmamız gerekiyor. Zaten çok kolay, kolaylıkla da oluşabiliyor değerli arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hafifçe avucumuzun ortasıyla hafif hafif bastırdığımız zaman istediğimiz çukurlukları elde edebiliyoruz. Bütün patlıcanlarımızı da yine bu şekilde yap bir kenara aldıktan sonra şimdi e, köftemizle patlıcanımızı kapama işlemine geldi. Hafifçe baş parmağımızla e, köfte harcından ceviz büyüklüğünde parçalar alarak ve baş parmağımızla bastırarak e, patlıcanımıza doğru iterek kıymamızın patlıcanın içerisine biraz da olsa girmesini sağlıyoruz ki patlıcanımız o kıymadaki lezzeti alsın diye. Gördüğünüz gibi değerli arkadaşlar. Ha, çok böyle dolu dolu da yapmanıza gerek yok. Önemli orada olan burada patlıcanın lezzetini yakalamak. Ve bu şekilde yapar o kıymayı da patlıcanın içerisine doğru hafifçe iterseniz hem patlıcanı çok sulu ve lezzetli bir patlıcan kebabı yemiş olursunuz. Ben fırın tepsisine yaptım. Davul fırınların tepsisi vardı. Yuvarlakta şeklini vererek bu şekilde patlıcanlarımı doldurarak aralarına gördüğünüz gibi hazırlıyorum.
Herkesin yapabileceği çok lezzetli, davet sofralarına yakışan, gerçekten de hani tekrar tekrar yapabileceğiniz çok kolay bir patlıcan kebabı, ballıcan kebabı, balcan kebabı da diyebiliriz. Gaziantep'lilerin gerçekten Gaziantep çok güzel bir mutfağa sahipler. Ve üç tane domatesimizi de yarım ay şeklinde doğradıktan sonra aralarına gördüğünüz gibi yerleştiriyorum. Bu arada fırınım açık, yüz seksen derecede. beş altı tane sivri biber kullanmıştım. Onlar da gördüğünüz gibi aralarına serpiştiriyorum. Ve bir baş, iri bir baş sarımsak doğramadan iri iri patlıcanlarımızın arasına da yerleştiriyorum. İri bir baş sarımsak kullandım. Şöyle bütün aralarına iri iri kullanıyorum. Ve lez olmazsa olmazları patlıcan kebabının kuyruk yağı kullandım. Ben istiyorsanız siz kullanmayabilirsiniz. Ama kuyruk yağı da çok güzel lezzet veriyor. İnce ince dilimlediğim kuyruk yağlarda şöyle aralarına serpiştiriyorum ki patlıcan kebabımızın lezzetine lezzet katsın diye değerli arkadaşlar. Bu arada üzerine sereceğim yağlı kağıdı çeşmenin altında güzelce e, ıslatıyorum. Islak olarak kullanacağım. Bir yemek kaşığı domates salçamız vardı. Birazcık tuz attım. Ve bir su bardağı suyla gördüğünüz gibi domates salçamız tamamen sıvı haline geldikten sonra tepsimizin üzerine gezdirerek döküyorum. Evet. Yağlı kağıdımızı da serdikten sonra hemen üzerine alüminyum folyo ile kapatıyorum ve yüz seksen derecede ağır ateşte yaklaşık böyle bir buçuk saat pişirelim. Yavaş yavaş ve fırının orta değil de bir altına koyarsak daha güzel olur. Alttan pişer. Sonra e, in, e, tamamen patlıcanlarımız piştikten sonra kağıtlarını alıyoruz ve üzerini panını açıyoruz ki patlıcanları ve domatesleri de kızarsın. Evet arkadaşlar, beni buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yeni başka içeriklerde, videolarda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun diyorum ve yapacaklara da şimdiden afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.